Geldi Efe, koş. Oley. Koş annem, koş koş odaya. Allah'ım ya, çok merak ediyorum ne geldiğini.
Ne geldi, ne geldi, ne geldi?
Heyecanlı mısın?
Ne geldi, ne geldi, ne geldi?
Ya acaba sana vermesem mi ya? Numaradan ağlamalar yapma. Emir bak abiye ne aldık, gel. Ama teyzem bize yardım etseydi ya. Heh. Açalım, yavaş yavaş açın, yavaş yavaş. Aa niye?
Niye heyecan mı yapıyoruz?
Evet evet, yavaş açın. Ha. Tamam.
Ay ben de çok merak ediyorum.
Ay inanmıyorum. Emir ağzına ne oldu? Gene süt burger mi yedin? <laughs> Emir süt burger yedi. Durun.
Aa,
Hayır açmayacağım, vazgeçtim. Vazgeçtim. <laughs> Tamam tamam senin. Korkma annem, korkma, şaka yaptık.
korkma, şaka yapıyor.
Şimdi şunu bekleyin bakalım.
Değil mi? Çantası çok güzel değil mi ya bunun?
Bakayım bir.
Bak çantaya bak. Böyle buraya asmalık.
Aa!
Efe al aç bakayım kolunu. Yok yok şöyle ha. Kolundan geç.
Omuz çantası gibi. Ha. Anneciğim tutamadım.
Veya sırtına almalık. Yani daha doğrusu sırtına almalık. Şöyle tutmalık.
Ha. Kalk bakayım anne.
Hı.
Dön bakayım. Ya çok güzel. Emir ama taşıyamaz. Abisi bir de Emir taşısın. Verin bakalım.
Gel Emir sana da
Emir öyle taşıyamaz. Diğer türlü. Ha, verin.
Emir gel.
Emir gel. Bak.
Ah, şimdi de istemiyor.
Emir al. Tamam al sen de taşı al. Ha, al annem. Al taşı. Açmak istiyor.
Ha, açmak istiyor uyanağa bak.
Tamam hadi açalım bakalım.
Hadi bakalım.
<gasps> Oo, çıktı.
Oo. Melodika.
Anneciğim bu melodika. Bu piyano değil. Ondan biraz farklı.
Bu ucu
Bakalım.
nasıl kullanılıyor?
Bu pilli mi peki?
Bu nasıl kullanılıyor?
Dur bir dakika bakalım.
Hayır pilli değil, havayla çalışıyor galiba.
Şu an çalışmıyor. Şuraya heh, evet annem tak bakalım onu.
Bir dakika.
Yok oradan değil, buradan buradan.
Bu ucu mu? Yok.
Nerede?
Buradan.
Buraya değil.
Ama oradan.
Bu buraya.
Evet.
Evet.
Aynen. Efe üflerken çalacaksın.
Hava veriyorsun.
Oo bak nasıl çalıyor abi. Sanatçı gibi.
Emir ver bir de ayak.
Bak çalabileceğine inanıyor musun? Dene bakalım. Efe, yoksa sen sanatçı mı olacaksın? Ha? Ben Efe, ben üfleyeyim mi sen çal?
Tamam.
Ver bakalım. Bak ben üflüyorum, sen çal bakalım.
Şimdi ben mi konuşacağım senin yerine?
Ay anneciğim. Zormuş anneciğim, kolay değil. Acaba şu ucu mu denesen bir de? Şu ucu da denesene bir. Şunu şuradan çıkartamıyor musun? Hayır. Aa, bu nerede? Bunda bir eksiklik var, yapmadınız. Dur bir bakayım Efe, ver bir. Ver bir. Bunun ne olduğunu buldum. Ta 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 ta. Üflerken de çalıyorsun.
Zaten üflerken.
Bak çal. Şimdi üfle çal. Böyle daha kolay değil mi? Ha, yürü. Sanatçı geliyor, dikkat edin.
<laughs> Aa, böyle de çalınıyor.
Evet. Hadi yürü bakalım sanatçı, dolaşalım. Koş sen de, koş abiye koş. Geliyor, geliyor ha.
Efeciğim, sokak sanatçılarına faydamız olsun.
Aa!
Yok, vermen için değil. Çaldın, sana yardımda bulunuyorum.
Sokak sanatçılarına yardımcı oldu teyze.
Yardımcı mı?
Eyvah, savaş çıktı.
Allah, kavga çıktı.
Çırağım bunu almak istiyor.
Efe sakla en iyisi. Kapı çalıyor. Sakla en iyisi onu, koş. Koş Efe, sakla onu, sakla annem.
Nereye saklayacağım? Bas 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 bas.